Merhaba sevgili Neo'nun günlüğü müdavimleri ve yeni katılan dostlar. Ben Neo. Her zamanki gibi sıcacık bir sohbet ve bolca nostaljiyle karşınızdayım. Bu bölümümüzde eski oyunların büyüsünü ve modern oyunlarla karşılaştırmasını yapacağız. Öncelikle neden eski oyunlardan söz ederken gözlerimizde bir parıltı oluşuyor? Hiç düşündünüz mü? Ben çokça düşündüm. Sanırım bunun temelinde oyunlarda kurduğumuz ilk bağın sıcaklığı yatıyor. Oyun dünyasının kapılarını ilk kez araladığımız o naif dönem en saf heyecanımızla tanıştığımız bir evren oldu. İlk defa bir konsol veya bilgisayar başına oturduğumuzda ekranın ışığı yüzümüze vuruyordu ve içimizde tarifi mümkün olmayan bir sevinç dalgası kabarıyordu. Sanki yepyeni bir dünya keşfetmişiz, bambaşka bir evrende kısa da olsa bir maceraya atılıyormuşuz gibi. Bu heyecanın adı nostaljiye dönüşe dönüştü zamanla. Hafızalarımızda tozlanmayan, her zaman renkli kalan anılarda yaşamaya devam etti. Elbette zamanla oyunların grafikleri, sesleri ve hatta senaryo yazım teknikleri gelişti. Ama bazen düşündüğümde diyorum ki ya teknoloji ilerledi de acaba o ilk heyecanımızı yakalayabildik mi? İşte bu sorunun cevabı çokça insanı eski oyunlara döndürüyor. Kimisi emülatörlerle, kimisi yeniden yapım versiyonlarıyla, kimisi de hiç vazgeçmeden Atari'sini, kasetlerini, disklerini saklayan o şanslı kesimle dünyaya geri dönüyor. Benim oyunlarla ilk karşılaşmam tabiri caizse çakma diyebileceğimiz bir Atari ile olmuştu. Bundan aslında Neocast'in birinci bölümünde birazcık bahsetmiştim. Kutunun üzerinde 99999 in 1 yazardı. Ben saf işte o kadar oyunun gerçekten ne olduğunu sanardım. Sonra fark ettim ki aynı oyun aslında 10-12 oyun dönüp dolaşıp ekrana geliyordu. Ama o 10-12 tane dediğimiz oyun bile gayet güzeldi. Super Mario, Contra, Tank, bazen Duck Hunt gibi klasikler. O zamanın joystickleri bugünkülere pek benzemez. Elimizde tuhaf şekilde kolayca bozulabilen bir kumandayla oynardık. Bir gün bozulduğunda aylarca yenisini alamadım ve adeta dünyam kararmıştı. İşte o kadar önem verirdik bu minik cihazlara. Super Mario ekran başında saatlerimi harcadığım en sevdiğim maceralardan biriydi. O küçük sıçramalar, mantar yemek, ateş topları atmak, prensesi kurtarmak için koca kalelerde koşuşturmak. Her seferinde o kaleye ulaştığınızda, "Ya üzgünüz prenses başka kalede" yazısını görünce bir burkulurdum. Aynı zamanda ben bu sefer kesin kurtaracağım diye inatlaşırdım. Contra'da ise belki daha çetindi. Arkadaşım ve kardeşimle birlikte oynadığımızda çok hızlı karar vermemiz, düşman mermilerinden kaçınmamız gerekirdi. Tabii ne yalan söyleyeyim, meşhur bir kodu vardı işte yukarı yukarı, aşağı aşağı, sol sağ, sol sağ B A diye bir kodu vardı. Yanlış hatırlamıyorsam böyleydi. Contra'yı bu şekilde bitirebiliyordunuz. Tank oyunundan da bahsetmesek olmaz. Kalenin ortasında masum bir kartal simgesi, etrafında kırılabilir duvarlar. Benim ve işte bazen annemin, bazen arkadaşımın kullandığı iki minik tank olurdu. Görevimiz basitti. Sürüsüyle gelen düşman tanklarını alt edip kalemizi korumak.
Ben bazen çok güçlü tank aldım diye böbürlenirdim. Etrafımı darmaduman ederdim. Bu keyifli oyunda 2 dakikalık gafletim bile kalenin patlamasıyla sonuçlanınca defalarca baştan başlamak zorunda kalırdık. Ama bu zorluklar bile bizim için tatlı bir anıydı. Zaman geçti, biraz büyüdüm ve mahalledeki bir abinin evinde bir bilgisayar gördüm. O tüplü monitörün karizması beni baştan çıkarırken bir yandan da acaba bu alet nasıl bir şey diye böyle merak içerisindeydim. Sonra da kendi evimize bir masaüstü bilgisayar alındı. Öyle müthiş özellikleri yoktu ama benim gözümde NASA bilgisayarı kadar güçlüydü. Orta karar bir işlemci. 64 MB RAM. Yanlış hatırlamıyorum, belki 128 MB olabilir işte. Yaklaşık 10 GB sabit disk. Ve o da şu ana göre o kadar yetersiz bir donanımdı ki bugün akıllı telefonlar bile daha güçlü. Ama o zamanki heyecanı tarif edecek kelime bulamıyorum. İlk bilgisayar oyunlarının başında Worms World Party vardı. Aynı cihazda iki kişinin oynayabildiği minik solucanların savaşına dayalı bir strateji oyunuydu. Kimi zaman roket atarla rakip takımın solucanlarını sulara gömer, kimi zaman da kazdığımız tünellerde saklanırdık. Daha sonra 3 boyutlu oyunlar geldi. Freedom Fighters oynadım. Sovyet Rusya'nın Amerika'yı işgal ettiği alternatif bir senaryoda geçerdi. Max Payne 2 oynadık. Bambaşka bir atmosfere sahipti. Karanlık sokaklar, kurşunlar ağır çekimde oynanıyor. O zamanlar Matrix filmi çok meşhurdu. Max Payne 2 de kendi özgün tarzıyla beni hayli etkilemişti. Özellikle hikaye anlatımı çizgi roman panelleriyle yapıldığından kendimi kara filmlerin içerisinde hissediyordum. New York'ta derin acılarla boğulmuş bir polis rolü, beklenmedik dönüşler, o klasik melodiyi andıran hüzünlü müzikler hepsi içime işlemişti. Say say bitmez. Age of Empires 2, Diablo 2 gibi birçok klasik oyun oynadık. Demo dergilerinden çıkan CD'lerde NBA 98 oynamıştık o zamanlar. Bir klavyede iki kişi oynayabiliyordu. Arkadaşım vardır benim, çocukluk arkadaşım Sercan. Onunla çok keyifli saatler geçirmiştik bu oyunu oynarken. Daha sonrasında CD kırıldı ve ben daha fazla oynayamadım. Championship Manager 98 vardı. Orada Football Manager'ın daha en temel haliydi diyebiliriz. Orada İngiltere Ligi'ni oynuyorduk, Premier Ligi. Favori takım Manchester United'da o zaman kadrosu da çok iyiydi diye hatırlıyorum. Ryan Giggs, David Beckham falan vardı. Scholes vardı. Andy Cole vardı. Daha sayamadığım birçok isim. Hatırlayamadığım birçok oyuncu o zaman Manchester United kadrosunda bulunuyordu. Şimdi asıl meseleye gelelim. Eski oyunlar neden hala bu kadar popüler? Modern oyunlar çok daha iyi grafikler, devasa açık dünya haritaları ve internet üzerinden çoklu oyuncu desteği sunarken neden bazı eski oyunlara dönmek istiyoruz?
Birinci neden hep dile getirdiğim gibi nostalji faktörü. İlk göz ağrılarımız, ilk heyecanımız, o masum dönemleri anımsamak isteyenler zaman tünelinde yolculuğa çıkar gibi eski oyunları açar ve çocukluğuna geri dönerler. İkinci neden ise oynanış odaklı tasarım. Eski oyunlarda grafik imkanları kısıtlıydı ve geliştiriciler oyuncuyu eğlendirmek için çok yaratıcı mekanikler geliştirmek zorundaydı. Bu da oyunları görselliğe boğulmadan saf ve kendine has bir eğlencenin odağına yerleştirdi. Modern oyunlarla karşılaştırdığımızda elbette yeni avantajlar var. Mesela The Witcher 3 gibi muazzam bir dünyada hikayeye dalabiliyorsunuz. Ya da RDR2'de inanılmaz detaylarla bezenmiş bir vahşi batı deneyimi yaşayabiliyorsunuz. Hatta çoklu oyuncu tarafında bile bugün MMO'lar veya Battle Royale'leri binlerce kişi aynı anda bir oyun evreninde toplayabiliyor. Teknik olarak nefes kesici şeyler bunlar ama arada sırada modern oyunlar aşırı detay, mikro ödemeler ve uzun öğretici yani tutorial'larıyla beraber yorucu oluyorlar. Eski oyunların aç oyna bu kadar basit bir anlayışı vardı. Çoğu kişide tatlı bir hatıra olarak kaldı. Kolay anlaşılır menüler, doğrudan aksiyon içine dalma ve anında keyif alma. Belki bu çocuksu bir arzudan kaynaklanıyor ama bazen ben de tıpkı o dönemdeki sadeliği arıyorum. Hazır söz nostaljiden açılmışken geçmişe dair anıları anımsadığımızda çocukluk arkadaşlarımla mahallede en iyi kontrol oyuncusu turnuvasını düzenlediğimiz bir zamanı hatırlıyorum. Biri işte kertenkele gibi duvara tırmanırım diye şaka yapardı, bize ciddiye alır. Onun içinde gerçekten duvara tırmanmaya çalışır. Tabii ki saçma sapan işler çıkardık ama oradaki coşku sanki gerçekten evreni kurtarmış, hop konuşamadım, kurtarmış gibi hissettiriyordu bize. Max Payne 2 oynarken sokakta ağır çekimde yürümeye çalıştım. Bir gün ise kapıya çarpıp sakatlanacak gibi olmuştum. Oyunlardaki bullet time efekti gerçek hayatta işe yaramıyormuş. Bunu fark ettiğimde arkadaşlarım kahkahaya boğulmuştu. Böyle eğlenceli anıların yeri bambaşkadır. Modern oyunlara da haksızlık etmeyelim. Eskisi gibi 8 bit ya da basit 2D grafiklerle sınırlandırılmıyoruz. Geniş alanlarda serbestçe gezebiliyor. Devasa hikayelerin içerisinde kaybolabiliyoruz. Özellikle RPG dünyasında detaylı karakter özelleştirme, yüzlerce saatlik oynanış, sinematik sahneler, bunlar birer harika. Ancak bazen bu kadar çok detay ve etkinlik yığını içinde oyunun özünden uzaklaşma riski belirebiliyor. Haritada yüzlerce yan görev var. Her birini yaptığında bambaşka eşyalar, tecrübeler kazanıyorsun. Kimileri için muhteşem olsa da kimileri için yorucu bir deneyim haline gelebiliyor. Eski oyunlar böyle değildi. Girerdik, 10 dakika içinde coşkuyla başlardık diye özlem çekiyoruz şu an o günlere. Hemen aç, oyna ve bitir. Bir başka noktada zorluk dengesidir. Eski oyunlar acımasızdı. 3 canın biterse hadi en baştan başla. Save almak öyle her aşamada mümkün değildi. Bazen yazdığın uzun password kodlarıyla bir sonraki seviyeden oyuna devam ederdin. Bazen de hiç olmazsa checkpoint sistemi bazı oyunlarda olurdu. Modern oyunlarda ise autosave var. Her köşe başında bir checkpoint bulmak mümkün. Kimisi bunu seviyor, kimisi de zorluğun tadı kalmadı diye yakınıyor.
Bugün baktığımızda Battle Royale türü Fortnite, PUBG veya işte Apex Legends gibi oyunlar yüz milyonlarca kişiye ulaşıyor. MOBA türünde League of Legends var, Dota 2 var. Futbol sevenler FIFA oynuyorlar, PES oynuyorlar veya işte eFootball diyoruz şimdi. Bu gibi serilerle yeni kadrolarını deniyorlar. Menajerlik oyunlarında Football Manager var işte. Grafik olarak uçuk seviyelere geldik. İşte gerçeğe yakın yüz animasyonları, ışın izleme, ray tracing, 4K, 8K. Yani yoğun, yığınla bir üzerimize hype yağıyor. Oyun motorları olağanüstü işlere imza atıyor. Artık fotoğraf kalitesinde çevre modellemeleri ve karakter animasyonları görmek sıradan hale geldi. Ama işte bunca ilerlemeye rağmen bazen Steam'de ve eski konsollarda retro oyunlara yönelik talep hiç bitmiyor. Hatta indie geliştiriciler retro esintili grafiklerle yepyeni oyunlar yaratıyorlar. Yani şimdi eskiye duyulan özlem ve sevgi öylesine büyük ki bu niş bir pazar olmaktan çıkıp neredeyse ana akımın bir parçası haline geldi. Eskilere dönme sebebimizi bana sorarsanız tamamen o çocukluk ruhunu aramamızla ilgili. Çünkü çocukken hayal gücümüz daha genişti, gerçeklik algımız daha esnekti. Piksel piksel görüntü bize o dönem uzay gibi geliyordu. Arkadaşlarımızla aynı ekrana bakarak oynadığımız oyunlar, aynı evde toplanıp bir tur desen oyna diye elden ele geçen joystickler, kısıtlı imkanlara rağmen alınan büyük keyif. Bunlar büyüdükçe kaybettiğimiz küçük mutlulukların simgesi oldu. Evet sevgili dostlar, işte bugün eski oyunların hala neden bu kadar ilgi çektiğini ve modern oyunlarla aralarındaki birazcık da olsa farklarından bahsettik. Birazcık anılarımdan bahsetmek istedim. Çakma Atari'ler, Super Mario, Contra'dan tut da Max Payne 2'ye kadar, Freedom Fighters'a kadar aklıma gelmeyen birçok oyuna bahsettim. Son tahlilde eski oyunların büyüsü sadece nostalji değil, aynı zamanda işlevsel ve oynanış odaklı tasarımdan kaynaklanan kalıcılıktır. Bizler büyüdükçe, hayat daha karmaşık hale geldikçe o sade ve eğlenceli deneyimi özlüyoruz. Modern oyunlar teknolojinin sunduğu harika imkanları kullanarak bizi büyülese de ilk heyecanı yaşatan o 8 bit, 16 bit veya düşük poligonlu dünyalara hala bir sevgi besliyoruz. Dileğim her iki dünyanın da zenginliğinden faydalanmamız, hem yeni nesil oyunlara açık olup devasa evrenleri keşfe çıkalım, hem de arada sırada emülatörler açıp eskilere selam verelim. Kim bilir eski bir oyunu yeniden oynamak size geçmişte kalmış bir arkadaşlığı, bir gülümseyi ya da paylaşılan güzel bir anıyı hatırlatacaktır. Eğer sizin de çocukluğunuzdan kalma unutamadığınız oyunlar ya da komik hikayeler varsa lütfen paylaşmaktan çekinmeyin. Neo'nun Günlüğü hatıralarla ve samimi duygularla büyüyor. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, oyunla kalın.